İftara neler hazırlayacaksınız bakalım. Ben sini kebabı yapmayı düşünüyorum. Yanına da mantı çorbası inşallah olacak. Kıymam hala buzlu. Erisin bakalım. Suya koyacağım hatta poşetle birlikte ki daha hızlı bir şekilde erisin diye. Soğanları, sarımsağı, biberi, maydanozun hepsini doğradım. Şimdi biraz daha ufaltıyorum. Sonra baharatlar ve kıymayla karıştıracağım. Soğanı, maydanoz, sarımsağı, biberi hepsini böyle küçük küçük doğradım. Şimdi kıymayla birleştirme zamanı. Kıymam hafif buzlu. Böyle beraber keserek gidelim. Tuzunu da ilave ettikten sonra elimle güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Kıymanın yağı bayağı az. Ben de üzerine böyle biraz tereyağı ilave edeyim dedim. Eğer varsa kuyruk yağı çok daha güzel olur tabii ki ama yoksa mutfakta çareler tükenmez. Güzelce yoğurduğumu düşünüyorum. Şöyle tepsime biraz sıvı yağ, şöyle bir yemek kaşığına yakında salça ilave edeceğim. Salça da mübarek böyle zamp gibi yapışıyor, düşmüyor. Elimle tabanını güzelce sıvar gibi süreceğim. Şimdi artık tepsiye yerleştirme zamanı geldi. Şöyle alalım ve elimizle güzelce tepsiye yayalım. Şöyle göstereyim. Tepsiye güzelce yaydım. Şimdi üzerine biraz patates ve biber falan koyup süslemek istiyorum. Elimle güzelce tepsinin her tarafına gelecek şekilde yaydım. Şimdi üzerine biber ve patates şu kenarlarına. Ve tepsi kebabım bütün güzelliğiyle hazır. Tabii fırında pişmeye gidecek ama üzeri için salça, biraz sıvı yağ ve suyu ilave ettim. Şöyle her tarafına gelecek şekilde dökeyim. Şu kısımlara patatesleri mutlaka denk gelsin. Burada iftara hala bir buçuk saat var ama artık yemeğimi fırında pişirmeye göndereyim. Anca yetişir. Piştikten sonra biraz beklese de sorun olmaz.
Ve yemeğim artık tamamdır. Fırından çıkartalım.
Baba Duru
Tencereyi alabilir misin sen zahmet? Hemen hemen hızlıca. Üzerine de birazcık yağından gezdirdik mi tamamdır. Servisi de oldukça kolay. Aslında böyle ekmeği alıp banacaksın. O şekilde daha lezzetli oluyor tabii ki.